Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısı alıp yanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.